Uzaktan yakından yuh çekme bana, sana senin gibi gibi baktım ise yuh. Efendi görünüp bütün insana, hakkın kullarını yıktım ise yuh. Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara yuh yuh. Ben hoca değilim, muska yazmadım, muska yazmadım. Ben hacı değilim, Arap gezmedim, kuvvetliyi sevip zayıf ezmedim. Namussuza boyun boyun büktüm ise yuh. Yuh yuh, yuh yuh, yuh yuh, ben böyleysem, yuh yuh, sen öyleysen. Ere sopa vuran paşa değilim, paşa değilim. Ben merdi ezmeye maşa değilim. Atomcuyum kirli kirli köşe değilim. Memleketi satıp yaktım ise yuh. Yuh yuh, yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara yuh yuh. Ne demek efendim bey ve amele, bey ve amele, fakir soymak yakışır mı kemale? Rüşveti hak bilip her dakika hile yapıp yapıp kafa kafa çektim ise yuh.
Yuh yuh, yuh yuh, yuh yuh, yuh yuh soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insanlığa kıyanlara, yuh yuh.
Birbirimizi tanıdığımız için geldik. Geldik, geldik.
Bu kadar milletin hakkın alanlar, hakkın alanlar, onları kandırıp zevke dalanlar, diplomayla olmaz olmaz hakim olanlar, suçsuzun başına çöktüm ise yuh, yuh yuh, yuh yuh, yuh yuh, yuh yuh, ben böyleysem, yuh yuh, sen öyleysen. Mahzuniyim ben, başlar asalet, başlar asalet, asillere paydos, beye nihayet, şu insanlık derde derde girerse şayet, ona yar.